Herkese merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili anında kareleri, fotoları ve haberleri bilmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Hande Erçel'den kıyafetsiz şok paylaşım, karın kaslarını ve ince belini gösteren güzel oyuncu yirmi beş milyondan fazla takipçisini ayağa kaldırdı. Bir bakanın bir daha baktığını bu görsele birçok takipçisi ise biraz edep Hande, seni sadece gençler değil çocuklar da takip ediyor yorumunda bulundu. Peki Hande Erçel nasıl bir paylaşım yaptı arkadaşlar? Fox T V'de ekranların en sevilen dizilerinden biri olan Sen Çal Kapımı dizisinde de Eda karakteri hayat veren Hande Erçel sosyal medyayı sallayan bir paylaşım yaptı. Eda karakteriyle kariyerinin zirvesine çıkan Hande Erçel kısa sürede binlerce hatta milyonlarca takipçiye ulaşmıştı arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin ilk sezonunun bitimiyle dizide Serkan karakterine hayat veren Kerem Bürsin'le aşk yaşadığını duyuran Erçel'den Kerem Bürsin'in kıskançlık krizlerini sokabileceği bir paylaşım geldi. İşte merak edilen tüm detayları e, videomda bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.